Metropol FM bilgilendiriyor. Korona aşıları ne kadar etkilidir?
Aslında etkinlik oranı dedikleri antikorlar. Vücudun bu korona aşısına karşı, daha doğrusu korona mikrobuna karşı yapmış olduğu müdafaa maddesi antikor. Bu antikorun oranı, bunlar tabii ileride daha çıkacak meydana. Şimdi benim mesela teklifim bu bir enfeksiyon geçiren tek aşıyla mutlu oluyor mu? Yeterli bağışıklık sağlandı mı? Bunu anlayabilmek için aslında antikorlarla kontrol yapmak lazım. Yani bunu yapan yerler var. Hani henüz yerleşmedi. İyi ki de yerleşmedi. Çünkü halkımız hemen bunu duyunca diyecek ki benim antikorlarımı kontrol et. Bu rutin yapılan bir muayene değil. Şu an maliyeti 18 euro civarında veya 20 euro civarında. Dolayısıyla bu gelecek mutlaka. Yani ana bağışıklık sebebi iki aşı olursunuz, gene bağışık olmayabilirsiniz. Yani bağışıklığın %100 olup olmadığını anlamanın yolu antikorlardır. Sonradan yapılan, ama bunu hiçbir zaman yapmıyoruz virüslerde. Mesela grip aşısı, senelerce grip aşısı yaptık. Bu sene hiç yapmıyoruz çünkü kimse grip olmuyor. Bu maske yüzünden. Dolayısıyla yani grip aşısı da aynı şekilde çalışır. Vücutta bir müdafaa maddesi yapar. Bu müdafaa maddesi hiçbir zaman araştırılmaz. Şimdi tabii iş biraz daha ciddi, pabuç pahalı olduğu için onlar da araştırılıyor. Bir de antikor ilaçlar çıktı. Biliyorsunuz Almanya'da karar verdi. Belli bir miktar Amerika'dan ithal ediyor. Zamanında Trump'ta yahut İngiltere Başbakanı'nda kullanıldığı iddia ediliyor. Bunlar antikorlar, yani direkt antikorun ilacı var ayrıca şimdi. Almanya'da bunları ithal etti. Bizim buradaki piyasaya çıkmaz.
Piyasaya ne zaman çıkacak?
Piyasaya çıkmaz, hastanelerde kullanılır o ilaç ancak. Evet. Ağır vakalarda ilaveten vücudun direncinin daha çabuk sağlanmasını ve mikrobun yenme prosesini öne alacak olan bir ilaç bu.
Metropol FM bilgilendiriyor. www.koronadur.de.